Sporcu son 15 saniye.
Anne, niye 15 saniye diyor?
Hay maşallah.
Evet, Karapınar Medya'ya ilk önce Akkent'teki bugün gerçekleştirdiğimiz Mırtlak etkinliğine geldiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, atasporumuz at, cirit. Bugün buradan 1 Eylül Uşak Atlı Cirit ekibine ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün bize gösterilerini gösterdikleri için. Çok güzel bir etkinlik oldu. Daha güzel günlerde, daha büyük etkinliklerle Çal'da sizlerle olacağız. Sağ olun, teşekkürler. Şuradan tüm Türkiye'ye selamları sunuyoruz. At, ne derler onu? Benim Türk'ün kanadı, Türk'ün kanadı at. Burada At güzel bir hayvan. Yani bugün bizim atalarımız at sırtlarında dünyayı gezmiş. Ondan dolayı benim de ata karşı ayrı bir ilgim var. Bu da daha bir güzel bir
Bugün Çal'ın Akkent Mahallesi'ndeyiz. 800 yıllık geleneği devam ediyorlar. Mırtlak etkinliğindeyiz. Bugün de atlı cirit yarışlarımız var. Yanımızda Mehmet Bey var. Bize cirit yarışları hakkında bilgi verecekler. Evet Mehmet Bey, cirit yarışlarından biraz bahsedebilir miyiz? Kökeni nedir?
Cirit sporlarından bahsedelim. Cirit sporu atı sporlarımızdan gelmektedir. 16. yüzyılda başlamıştır. Fakat 19. yüzyılda 2. Mahmut bunu yasaklamıştır bir oyunlardan dolayı sakatlanmasın diye. Fakat askerlerimiz savaştan önce kendilerine motivasyon olmak üzere tekrar spor olarak kendilerini geliştirmişlerdir. Ve bu Dolmabahçe Sarayı'nda oynanan bir oyundu. Savaştan döndükten sonra Cuma namazından sonra iki grup ayrılır. Lahanacılar ve bamyacılar olarak iki grup ayrılırdı. Bunlar kendi aralarında müsabaka yapar, morallerini düzeltirler ve galip gelenlere de güzel bir yemek sunulurdu. Daha sonra da biz bunu spor olarak geleneksel spor dalları altında faaliyete başladık. Ciritimiz 7'şer kişiden oluşmaktadır. 140'a 41 alanda oynanmaktadır. Değişik kuralları vardır. Eksi ve artı puanlar olmak üzere. Türkiye genelinde de 15 tane ilimizde faaliyet göstermektedir ve 105'e yakın kulübümüz vardır. Ve biz bu sporumuzu dünya çapında ve Türk devletlerinde de vardır ama dünya çapında anlatmaya, insanlara bir şeyler kazandırmaya çalışacağız. Böyle bir sporumuz yani bizim. Atalardan gelen bir spor. Çocukluktan başlayan bir spor. Zevkli. Şöyle söyleyeyim, at sevgidir, saygıdır. Ata sadakat çok büyüktür. Onun için bu cirit oyunundan başlayanlar kesinlikle kopamazlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet abi, siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz yarışları?
İyi, güzel, her sene yapılıyor. Biz de ailecek gezmeye, bakmaya, izlemeye geliyoruz.
Mırtlağın kelime anlamı ne abi?
Mırtlak bir keşkek pişiriliyor. Her sene bir yıllardır burada. Burada bir yatırı varmış, bir eski büyüğümüz. Onun vesilesiyle yıllardır pişirileniyor.
Teşekkür ederim abi. Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçiyor etkinlik sizin için?
Güzel, güzel. Seyretmesi güzel. Bizim Cirit'ten çok anlayanımız yok. Daha eskilerden burada dizgin at koşusu olurdu. O zaman tabii bundan 20 sene, 25 sene önce at çoktu. Normal hipodromlar gibi yarış olurdu, ödüllü yarış olurdu. O zamanlarda daha zevkliydi. O şansımız kalmadı artık. Anca bunlarla yetineceğiz.
Teşekkür ederim.
Düşüyordum. Evet abla, bugün 800 yıllık gelenek devam ediyor hala.
Evet.
Neler söyleyeceğiz? Nasıl bulduk etkinlikleri?
Güzel, her sene yapıyorlar. Güzel yani.
Nasıl geçiyor etkinlik içeriğinden bahsedelim mi biraz?
Ne bileyim. <laughs>
Keşkek meşhur mu sizin? İçinde neler oluyor?
Evet, evet. Meşhur yani. Devamlı her sene yapıyorlar. Koyun keserler. Keşkek yaparlar yani. Öyle.
Gelirken bir duyum aldım. Her haneden alınanlarla yapılan bir şey galiba.
Evet, evet. Topluyorlar. Herkes hayır verir. Para toplarlar. Onunla koyun alırlar. Keşkeklik alırlar. Pişirirler. Herkes yardımcı olur yani köylü.
Ne güzel.
Adet türbemizin şeysi yani hayırı.
Teşekkür ederim.
Aha.
Abla sen neler düşünüyorsun? 800 yıllık gelenek hala devam ediyor.
Birinci seferde geliyorum. Çok hoşuma gitti. Azeri kardeşlerimize selam olsun buradan.
Teşekkür ediyorum.
Aracım ben konuşmuyorum. Konuş.
Çok güzel etlerimiz var. Ben yaşım kendim bildim bileli. 3 yaşından 4 yaşından beri yaşım 48-49. Hiç daha Allah hep nasip etti. Hiç ben bu Mırtlak şenliği daha hiç kaçırmadım. Bu Antalya'da da olsa, Ankara'da da olsa, İstanbul'da da olsa mutlaka geldim ve hep buradayım. Köyümü çok severim. Mahallemi Akkent Mahallesi çok severim. Bu işin bugün mesela at cirit etkinliklerinden sonra şimdi keşkek şeyimiz var. Mırtlak dediğimiz bu yedikten sonra bu işin biraz da mesela akşama uzamasını, mesela Türk halk müziği sanatçıları ve ozanlarımızın gelmesini, yani cumartesi akşamı gelmesini istiyorum. Biraz da uzun olmasını istiyorum.
Yaşar İsmail tam tadını çıkarıyor galiba.
Orada bir kazan daha var.
Evet, Akkent'te devam ediyoruz. Cirit atlı yarışlarından sonra Keşkek haliyle devam ettik. Yanımda Çal Belediye Başkanı Ahmet Hakan ve aynı zamanda Akkent Mahalle Muhtarı yine Ahmet Hakan var. Kendilerinden etkinlik hakkında bilgi alacağız. Evet başkanım, 800 yıllık gelenek sürüyor.
Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Vallahi bir Akkentli olarak mutluyum. Hıdrellez'in gelişi ve bir türbemiz var. Donsuz Ahmet Türbesi, Ahmet Hoca. Horasan'dan gelmiş. Evliyalardandır kendisi. 800 yıllık bir gelenek. Tabi bir somut olmayan kültür mirasıdır. Yörük kültürünün, Türk kültürünün en önemli ayaklarından aslında bir tanesidir burası. Bu kültürel aktarımı kuşaktan kuşağa aktarmak için bizler birer vesileyiz efendim. Bütün yurdun dört bir tarafından zey ve aidat duygusuyla gelen Akkentlilere, Zeyvelilere teşekkür ediyorum. Denizlilere, yurdun değişik illerinden gelen hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Güzel bir gün, mutlu bir gün, bereketle birlikte geldik. Yağmurumuz da yağdı, mutluyuz. Halkla iç içeyiz. Protokol derdimiz yok. Eskiye nazaran daha iyi bir durumdayız. Niye böyle söylüyoruz? Bunu kısa bir sürede biliyorsunuz Nisan'da mazbatayı aldık. İşte Mayıs ayı bir aylık bir süreçte hazırlığımızı çok şükür halkımıza karşı sorumluluk bilinciyle hareket ederek hazırlığımızı yaptık efendim. Mutluyuz, gururluyuz. Bunda en çok halkımız vesile oldu. Amcaoğlum da muhtar, onunla birlikte muhtarımın ev sahipliğinde burayı güzel bir şekilde altyapısını yaptık. Burada bir gelenek vardır. Yufkanın üzerine keşkek dökülür. Düğünlerin baş yeme, ölümlerin baş yeme, keşkek dökülür. Dayı bene de, dayı bene de şeklinde <laughs> yenirdi. Bunu da eskilerimizin tabiriyle bunu da gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz, gururluyuz efendim.
Teşekkür ediyoruz başkanım sizlere. Çok sağ olun.
Eyvallah, eyvallah.
Evet muhtarım, gelenek sürüyor.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Vallahi başkanımın söylediği gibi 800 seneden bu yana gelen bir geleneğimiz. İşte geleneğimizin başrol oyuncusu keşkek. Keşkekten önce işte bir atasporumuz olan cirit gösterisi yaptık. Onun arkasından bir rafan at yarışı. Etkinlik babında yani. İşte günün sonunda keşkek yiyip finali yapıyoruz yani. Bizim imece usulüyle yapılan bir gelenektir. Çok veren maldan, az veren candan misali. Hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Tüm geçmişlerinin ruhuna değsin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Keşkeğin yapılışı tereyağı, kuzu eti, soğan, bunlardan oluşan bir şey, buğday. Yapılış şekli önce yağını şeyini kızartıyoruz. Üstüne su döküp suyu kaynattıktan sonra buğdayı döküyoruz. O iyice kendini açana kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra dövüyoruz makineyle veya elle. Dövüldükten sonra da içine etini atıp normal kaşıkla karıştırıp servis yapıyoruz.
Şu an kaç kişilik keşkek?
Buradaki bugün aşağı yukarı 8.000 kişilikti.
Her yıl yapılıyor.
Her yıl burada yapılıyor.
Ama.